Yapayalnız otururken yan masadan kahkaha duymak gibi bir şey. Ama bu hep böyledir. Değişmez. Saadet senin olmadığın yerdedir. Oysa herkes bilir. Dünya meşakkatli bir yerdir. Varsa eğer bir saadet, o da bunu kabul etmek. Kabul ederler ama neyi? Kendilerini memnun etmeyi saadet sayarlar. Oysa yalnızca arifler bilir. Saadet benin olmadığı yerdedir. İşte o zaman hakiki saadet çekilince şehirden, yani hatırası dahi silinince, kıssalarda olur ya, tam bu şehirde Hikmet öldü derken bir şey olur. Şehre bir adam gelir. Bağırmaz. Filiz vermiş dal gibi sessizce çağırır.